Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçenin son durumunu paylaşmak istedim. Her hafta böyle bir son durum videosu yaparım artık diye düşünüyorum. Öncelikle en güzelimiz, sonçemiz, küçük civcivimizle başlayalım. Aha, kaçtı araya. Bak şu güzelliğe bak ya, delireceğim. Bak bak bak. Allah, yiyeceğim şimdi. Bak bu da ötüyor ya, oradaki anne de merak ediyor. Oğlum niye kaçtın arkaya? Utandı bizden. Annesi çok güzel bakıyor valla, maşallah, şükür. Şimdilik hiçbir problemi yok. Bir haftalık oldu. Allah. Oğlum kaçma. Gel buraya. Bak anneye bak, hareketlere bak. Oğlum onu sen doğurtamadın, biz doğurttuk he. Bak kaçtı arkalara da peşinden gidiyor, kıyamam. Neyse, daha çok rahatsızlık vermeyelim ama şükür çok sağlıklı. Hiçbir problemi yok yani. Şu ana kadar. Ama tabii daha var. Daha ilk haftası paçalı. Bir de çok tatlı bir şey yani. İlk defa böyle paçalı civcivimiz oldu. Daha kuluçkada da şimdi yumurtalarımız var. İnşallah daha çok da ispenç sürümüzü büyütmeyi planlıyoruz. Bakın şu güzelliğe bak, ufacık. Parmak kadar. Burada da bir tane daha anne var. Bu da buraya yattı. Yani bir yatıyor bir kalkıyor, yakında yatacak büyük ihtimalle. Daha kesin değil, ben önüne bir su koyayım, biraz susamış. Altında bir tane yumurta var sanırım. Diğerleri şeyde zaten. Aslında çok yatmasını istemiyorum. Zaten kuluçka var. Kendilerini yoruyorlar böyle biraz. Bak altında bir tane var. Başka var mı? Ha, bir de büyük bir tane var, ona hiç yatmana gerek yok, o boş zaten. Onu alayım ben. Yani bu zaten senlik bir şey değil. Diğer yumurtaların şeyin önünde ben onu bir su koyayım. Bayağı susamış. Ama en azından diğerlerini de yeni koydum. Büyük ihtimal diğeri gibi olur. Ondan bir iki tane çıkarsa altına veririm ben yavruları. Gene annelik yapar diye düşünüyorum. Çok sansar problemi söylüyorsunuz ya, onu orada yer bir şey yapar falan gibisinden. Ama yani sansar problemim hiç olmadı. Ben hayvanların kapısını bile artık full açık bırakıyorum. Çünkü sabah erkenden böyle gezmeyi, şey yapmayı daha çok seviyorlar. Şu hortumu düzelteyim. Bazen o kadar erken kalkamıyorum. Hayvanları hiç bu sıcakta bunun içinde bırakmak istemiyorum yani. Çünkü havalar çok sıcak. En azından böyle gezsinler. Ayakları yere değsin, daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle yumurtamızı da koyalım. Oğlum siz aç mı kaldınız? Full yemin üstüne takılıyorlar artık. Keşfettiler orayı. Şöyle. Bugünkü birinci yumurtamızı koyalım. Bunları daha toplamadım çünkü hala yumurtluyorlar. Anca üç dört gibi bunların. Hani bütün şey bitiyor, ne derler ona. Herkes yumurtlamış oluyor. Havada sıcak. Ama en azından hala günde yirmiye yakın veriyorlar. Şöyle buz yaptım.
Birçoğunuz çok işe yaramaz dedi ama en azından normalde otuz sekiz derecede bile şey olmuştu. Bir tane tavuğumu kaybetmiştim. Şimdilik bir sıkıntı yaşamadım. Öğlen bile geldim. Ya da arkadaşıma buraya su attırdım ki biraz yer serinlesin diye. Çünkü gerçekten dayanılmayacak bir sıcak var. Ben bile kanter içinde kaldım şu an. Allah. Allah nasıl ısırıyorlar. Piş, piş, piş. Şöyle güzelliklerimiz. Çünkü hiçbir sıkıntıları yok. Bomba gibi yumurtluyorlar. Yumurta satışları da çok iyi gidiyor. Şimdiden vallahi kaç kırk tane falan sipariş var. otuz tane içeride var. Bugün de bir yirmi tane toplarız. Çünkü burada da verdik. Ee, sağa sola veriyoruz biraz. İşte halama falan verdim. Ondan biraz öyle gidiyor. Ama diğer kalanların hiçbir elimize kalmıyor. Yani her gün gidiyor. Bugün de Mordan'a gideceğim. Buradan da yirmi tane çıkarsa inşallah. Bugün o elliyi götürüp zaten direkt büyük ihtimal satılacak yani. Öyle gözüküyor. Burada bu güzellikler var. İlk piliçlerimiz. Yani ilk civcivlerimiz. En büyükler bunlardı. Vallahi bayağı büyümeye başladılar. Neredeyse benim bu mavicileri aldığım boyuttalar. Hatta tam olarak o boyuttalar. Hatta daha da büyükler yani. Bunlar daha ufaktı. Bunlar da çok güzel oldu gerçekten. Yani bunlar yakında horoza gelir diye düşünüyorum birkaç aya. Bir aya falan belki gelirler diye umut ediyorum. Bayağı büyüdüler çünkü kocaman oldular. Sonra bakalım. Annemiz burada. Anneliği hala bırakmadı. Ben de pek zorlamıyorum. Kendisi bilir. Bu ikisi de bu büyük ihtimal Ligorin diye düşünüyorum. Aa, diğeri de Ligorin kırması. Yani köy tavuğu ama şey yani ikisi de horozsuz yumurtluyor. O yüzden bence bunda da bir Ligorin kırmalı bir şey var. Çünkü bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz ama yani köy tavuğu horozsuz yumurtlar mı? Neredeyse günde bunlar da birer tane veriyorlar yani yumurta bana ekstradan. O yüzden bu kesin Ligorin. Bu daha belli değil. Ama şimdi içeriye atmadım çünkü biraz hala vahşiler. Daha tam alışamadılar. Biraz burada tutuyorum. Arada geceleri kümesin içine koyuyorum ki birbirlerine alışsınlar, kavga çıkmasın. Çünkü sonradan gelenlere hep böyle şey oluyor. Bir alışamamazlık oluyor. Sonra horozumuzu çekelim burada. Horozumuz da gayet iyi. Ama sanki biraz performansı düşük gibi. Yani yumurtalar ilk başta çok boş çıktı. Belki bizim hatamızdan kaynaklı da olabilir. Bu sefer daha çok bilgi öğrendik. Bakalım, umarım daha iyi bir yumurta çıkımıyla yirmi gün sonra karşılaşacağız. Şurayı topladım. Şurada eski uzun bir kafes vardı, bu civcivlerin ilk kafesi. Bunu kaldırdım. Bugün olmaz büyük ihtimal ama şurayı da full kaldıracağım. Ondan sonra şu merdiveni de kaldıracağım. Burayı şey düşünüyorum arkadaşlar. Böyle buradan direkt buraya kadar tel legeni uzatıp bölmeleri buradan yapacağım. Hayvanlara direkt bunların hepsine bir tek buraya ayıracağım. Hem daha güvenli olacak hem de daha düzenli olacak diye düşünüyorum. Hatta belki, çünkü şu an yumurta satışları bayağı iyi gidiyor. Acaba diyorum alsam mı başka? Yani şu an piyasayı bilmiyorum ama yani iki yüz elliden falan alsam zaten, eğer düzgün bir alabilirsem yani bunlar gibi bir yaşında yumurta veren yirmi beş tane alsam gene günde yirmi verse, yani günde birer taneden desen, haftada beş verse desek hadi. beş, elli, yani beş haftada altı haftada kendini şey yapıyor. Ne derler ona? Ee, kendini çıkartıyor. O yüzden belki öyle bir şey yapabilirim yani. Yaz olduğu için biraz tehlikeli, bir de sürüyü sıkıntıya katmak istemiyorum ama yani bir hastalık olmasın diye. Ama bir yandan da yani yumurta satışlarının hızlı gitmesi, hatta yetişememek hoşuma gitti. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Belki yapabilirim ama en azından burayı böyle kapatırsam benim için çok daha düzenli bir şey olur diye düşünüyorum. Dün bunları çektiğim için burası biraz dağınık, kusuruma bakmayın. Şöyle bunların da suyu bitmiş, değiştirelim. Geçen gün biraz alt kısmını temizledim, çapaladım. Şöyle bir yuvalık koyuyorum hep şurada bak. Bidonun kesikliği var yarısı. Üstüne yumurta ama yok. Şey yapmıyorlar yani. Oraya yumurtlamıyorlar. İlla dağıtıyorlar hep oraları. Bunlar da bayağı güzel yumurta veriyorlar bu aralar. Günde dört beş tane veriyorlar. Ama bayağı geç yumurtluyorlar. Daha, daha bakalım hiç yumurta yok yani bugün. Bunlardan da bir dört beş tane şey koydum. Kuluçka makinesine inşallah çıkar diye umuyorum bu sefer ya. Bıldırcın yavrusu da istiyorum. Çok ufak parmak kadar oluyor. O yüzden böyle tatlı olur diye düşünüyorum. Onlarda ama bunlarda hiç annelik içgüdüsü yok gibi. Onları bir ana kucağı yapıp orada bakarız artık. Öyle bu kadar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle bir son durumu paylaşmak, hayvanları göstermek istedim. Havalar çok sıcak gerçekten. Yani sizden ricam bol bol siz de bence hayvanların olduğu yeri bol bol sulayın. Şey yapın. Çünkü gerçekten dayanılabilecek bir derece değil yani. İnsanları anladım neden yazın çoğu insanın tavukçuluğu bıraktığını anladım yani. Yazık hayvanlara. Vallahi yazık oluyor. Bu kadar sıcakta. Allah patladı. Hortum. Bu kadar sıcakta gerçekten mahvoluyor hayvanlar yani. Bir de bunlar terleyemiyor. Yani normalde kırk derecelerde bence yaşaması bile yani mucize hayvanların. Mahvoluyorlar. Zaten ağızlarını açtım anlıyorum direkt. Böyle bol bol ıslatıyorum. Biraz rahatsızlık verici ama yapacak bir şey yok. Biraz kendilerine gelsinler. Aha ördeklerimiz de orada. Bak kaçıyorlar sudan. Biraz ıslatalım onları da. Ya çok garip. Yağmurdan kaçmıyorlar, bundan kaçıyorlar yani. Anlamadım. Ama sağ olsunlar bol bol havuza da giriyorlar. Çok güzel görüntüler veriyorlar. Şöyle bak iyice çok da yemleri ıslatmadan tekrardan sulayalım. Sonra şu buzları alacağım. Buzluğa atacağım. Giderken gene biraz şey yapacağım. Sularına buz katacağım. Çünkü olmuyor yani. Hayvanlar çok fazla yani mahvoluyorlar. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.